Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu org Casio A T beş. Evet, geçenlerde yine bunun A T üçünü tanıtmıştım. Arkadaşım biri yazmıştı ki bu cihazlar profesyonel değil, sahne falan yapılmaz diye. Bakın arkadaşlar, burası koma bölümü. Bu da Register Memory, on altı tane bank var. Ben buraya bütün sesleri çağırabiliyorum. Yazdım çünkü. Şöyle kaval. İşte neyimiz var burada? Bağlamamız var. Burada da M yazmışız. Evet, burada yaylarımız var. Ve zurnamız. Bir tane de parça çalalım. Mesela bir yar gelsin. Şöyle. Evet, sahneyi yapan tamam, Orkun da önemi var ama müzisyendir kanaatimce. Saygılar.